Pişmaniye Savaşı'nın ardından 5 gün geçmişti. Sultana Ömer Paşa'nın yerini sormayı unuttuğum için dağ bayır geziyor, Ömer Paşa'yı arıyordum. Handa yaptığım soruşturmalar sırasında nur yüzlü bir adam yanıma gelip Ömer Paşa'nın yerini bildiğini, eğer dilersem beni oraya götürebileceğini söyledi. Ömer Paşa'nın nerede olduğunu sorduğumda
Bunu sana söyleyemem. Sadece gösterebilirim.
dedi. Yapılacak bir şey yok. Sultana söz verdim. Ömer Paşa'yı bulmam lazım. Baktım adamla nur yüzlü. Düştüm adamın peşine. Düştüm ama baktım yine beni İzmit'e götürüyor. Kendi kendime düşünüyorum. Ulan sakın ha bu adam bizi tuzağa çekiyor olmasın diye. Sonra adamın gül cemaline bakıyorum. Ah canım ne kadar da masum görünüyor. Böyle bir insan karıncayı bile incitemez diyerek boşuna kaygılandığımı düşünüyorum. Ve adam ile birlikte nihayet İzmit'e ulaşıyorum. Akşamüzeri şehre vardığımız için ortalıkta kimse görünmüyor. Ancak birden sağ tarafımdan
Benim adım Tankut. Çık ortaya Angut.
diye bağırmaya başladı bizi buraya getiren adam. Endişeli bir biçimde adama bakıp ne yaptığını tam soracakken
Çık ortaya Niko. Seni karım yapacağım.
diyerek konuşmama dahi fırsat vermeden bağırmaya devam etti. Ne Niko'su yahu, Ömer Paşa'yı aramaya gelmedik mi diye sorduğumda
Önce Niko'yu karım yapayım, sonra yerini söylerim.
dedi. Yahu kardeşim Niko bekleyebilir. Önce bir Ömer Paşa'yı bulmamız lazım. Sana söz veriyorum Ömer Paşa'yı bulduktan sonra nikahınızı da ben kıyacağım, düğününüzü de ben yapacağım Niko Hanım'la. Hem bak gece gece bu iş olmaz. Zaten Mart ayındayız. Azmış kedi gibi gecenin bir vakti kadının kapısına dayanırsan kadın ürker dedim diye güldü bana. Niye gülüyorsun birader? Açıkta bir şey mi gördün dedim.
Nikolay kadın değil ki, bir erkek.
Dedi. Bu söylediğini duyar duymaz endişeli gözlerle kendisine bakmaya başladı. Ula puşt, erkek adam değil misin? Karı dururken erkeğe mi bakılır gavat dedim.
Birader ayıp oluyor ama. Bu Nikolay denilen herif benim kanlım. Beni bu köyden kovdurttu. Ben de intikam almaya geldim. Adamım adam yaparım manasında öyle dedim. Sen de bizi iyice nonoş yaptın.
Dedi. Kusura bakma birader. Hani adam dedin, karım yapacağım dedin. Bunları duyunca bana ters geldi. Biz de en nihayetinde delikanlı adamız yani. Dedim tam o sırada adam tekrardan bağırmaya başladı. Adamın sesini duyan Niko ve azmanları ortaya çıktığında tekrardan kendimizi bir hırgürün içerisinde bulduk. Adamın gül cemaline kanıp peşine düştük. Geldiğimiz şu noktaya bak. İzmit sokaklarında kılıç kalkan savaşıyoruz. Tamam savaşıyoruz ama dava benim davam değil. Kimi kesiyorum, kimi biçiyorum hiç farkında değilim. Akıncı olalım derken çapulcu olduk. Ömer Paşa'yı bulalım dedik, belamızı bulduk. Neyse ki fazla kayıp vermeden Niko ve azmanlarına karşı zaferimizi kazanmış bulunduk. Hemen atımdan inip Tankut'un yanına doğru ilerlemeye başladım. Beni görür görmez
Eyvallah birader, sen olmasaydın tekrardan İzmit'e giremezdim.
diyerek teşekkürlerini sundu. Karşılık olarak Sille-i Osmaniye'yi suratına nakşettikten sonra Ömer Paşa'nın yerini göstereceğim dedin. Sana inandık, peşinden geldik. Ebemizin viyadüğünü gördük. Az kalsın eşek cennetini boyluyorduk. Hadi hepsini geçtim, bir de devlete malumat vermeden İzmit sokaklarında kılıç sallayıp kalkan tokuşturduk. Bu durum İzmit valisinin kulağına gitse bir daha beni içeriye almaz. Şehre giremezsem bir daha pişmaniye alamam. Pişmaniye alamazsam yiyemem. Belki de senin yüzünden bu lezzetten mahrum kalacağım. Yapacağın işin ta Arnavut kaldırımında yürüyeyim dedim. Uzun uzun baktı bana. Ne bakıyorsun birader diye el kol hareketi yaptım.
Senin derdini seveyim. Tek derdin pişmaniye mi? Ben de padişaha ne izahat vereceğim diye düşünüyorsun sandım. Merak etme. Bu defterini dürdüğümüz Niko adı verilen lavuk pişmaniye mafyasının lideriydi. Niko'yu devirdiğimize göre artık yeni lider benim.
Der demez hasistir.
Pişmaniye mafyası gerçek miymiş diyerek tepkimi belirttim. Ardından neyse mevzumuza dönelim. Ömer Paşa nerede? Bana söylersen bir an önce kendisini bulmak istiyorum dedim. Bana bakarak
Merak etme, Ömer Paşa sabahları kırda geziye çıkar. İzmit'in beyidir kendisi.
diyerek cevap verdi. Yapacak bir şey yok. İzmit sokaklarında sabaha kadar yatarak güneşin doğmasını bekledik. Sabah olduğunda ise kıra gidip Ömer Paşa'yı aramaya başladık. Neyse ki fazla vakit kaybetmeden Ömer Paşa'yı kırda bulmayı başardık. Yanına yaklaştığımı görünce beni durdurup kim olduğumu sordu. Kendimi takdim ettikten sonra sultanın emriyle burada olduğumu ve kendisini aradığımı söyledim. Ardından sultanın mührünün bulunduğu emirnameyi göstererek kendisinin bana inanmasını sağladım. Emirnameyi alıp okuduktan sonra bana buralarda çok fazla gezmememi, zira dün gece İzmit sokaklarında hırgür çıktığını söyledi. Ömer Paşa'nın söylediğini duyar duymaz ne diyorsun ya? Tüh tüh tüh, kayıp var mı acaba diyerek sanki bu olayı hiç ben yaşamamışım gibi numara yaptım. Tebaadan kimsenin zarar görmediğini, ancak Niko adında bir eşkıyanın ve beraberindeki adamların öldürüldüğünü söyledi. Bunu duyar duymaz yine ağzımı tutamadım. Hadi ya, Niko eşkıya mıydı? Ulan Tankut'a boştan yere tepki gösterip tokat attık dememle birlikte aklım başıma geldi. Kafamı kaldırıp Ömer Paşa'ya baktığımda bana gülümsüyordu. Tahmin et nereye gidiyorsun diye sordu. Hiçbir şey söylemeden ellerimi uzatıp bağlaması için bekledim. Bir asker gelip ellerimi bağlamaya başladığında aklımda tek bir şey vardı. Acaba gireceğim delikten bir daha dışarıya çıkabilecek miydim?
Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur. Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur.